Insanların hukukları birbirine emanettir. Maalesef bir siyasi partinin genel başkanı elinde bulundurduğu kamu gücüyle siyasi
Rakiplerini ekarte etmek için elinden geleni yapıyor. Selahattin Demirtaş seni başkan yaptırmayacağız dedi diye başına gelmeyen kalmadı. Ama şimdi farklı bir sürecin içindeyiz ve Sayın Figen Yüksekdağ'da, Sayın Selahattin Demirtaş'ta ümit ediyorum. Çok uzamayan vadelerde özgürlükler kavuşurlar, ailelerine kavuşurlar, siyasi hayattaki yerlerini yeniden alırlar. Bunu zaman zaman şöyle şeyler görüyoruz. İşte bir siyasi parti başka bir siyasi partinin genel başkanının tutukluluğuna ses etmiyor veya destek veriyor. Öbürü ona ses etmiyor, destek veriyor. İşte bu zaman bu adil olmayan rejim kazanıyor. Biz ilk önce siyasetçilerin söylemlerinden dolayı
siyasetçilerin siyaset yaptıkları için hapiste olmalarına itiraz edeceğiz hep beraber. Sonra kendi içimizde yarışacağız, kavga edeceğiz ama demokratik zeminde yapacağız bunları. Sayın Erdoğan yenemediğini, bileğini bükemediğini içeri atıyor. 19 Mart süreci bundan farklı bir süreç değildir ve 19 Mart'tan beri de İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı hem de 3 kez üst üste seçilmiş, Erdoğan'ı 4 kez üst üste yenmiş, 5. de yeneceği belli olan Erdoğan'ın korktuğu Ekrem İmamoğlu içeriye atıldı. Ama yapılan iş sadece İstanbul'un yerel seçim iradesine değil, Kocaeli'nin gelecek seçimlerde Cumhurbaşkanı'nı belirleme iradesine yapılmış bir darbe girişimidir. Bunu böyle görüyoruz. Sayın Figen Yüksekdağ'la da hem bugünkü siyasete ilişkin, geçmişe ilişkin ve Türkiye'nin geleceğine ilişkin verimli bir sohbet gerçekleştirme imkanı oldu. Dediğim gibi seçmenlerinin tercihlerine saygılı yasal düzenlemelerin en hızlı şekilde yapılacağı ve özgürlüklerine kavuşacakları günleri ümit ederiz. Onun dışında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden burada tutuklu olan Sayın Melih Gece'yi, maalesef 5 yıldır aslında Erzincan'da tarım yapan, bir yıl İstanbul Büyükşehir'de görev yapmış olan Serdal Taşkın'ı, benim de çok sevdiğim Öykü Ajansı'nın sahibi, siyasi iletişimde Türkiye'de çok önemli bir isim olan Necati Özkan'ı ve herhalde bu süreçte herkes zorluklar yaşıyor ama en büyük haksızlık, en büyük iftira ve en büyük mekanizması Ekrem İmamoğlu'na en yakın bir isim üzerinden kurulsun diye evladıyla tehdit edilen, süre dünya siyaset tarihinde değil yargı tarihinde görülmüş en ayıplı şeylere, yani işkence olsa memlekette onu da yapacaklar Fatih Keleş'e. Fatih Keleş'i aldığı yerden buraya yolladılar. İkide bir alıyorlar. İstanbul'a götürüyorlar.
Gittiği yerde avukatı yok. Diyorlar ki ifadeye çağırmadık. Giderken diyor ki nereye götürüyorsunuz? Talebim yok. Mahkemesi olsa götürürsünüz. İfade vereceğim dese götürürsünüz. Yolda başına bir şey gelse hesabını kimse veremez. İstemi dışında alıp bir tutukluyu götürüyorlar. Bir odada bir başsavcı, üç savcı. Hani avukatım? Gerek yok. Niye? Diyorlar ki sohbete çağırdık. Sonra da lafı oğluna getiriyorlar. Sonra o benim kimseye atacak iftiram yok. Çünkü benim itiraf edeceğim bir suç yok deyince 26 yaşındaki Mustafa'mızı sırf babasına zorluk olsun diye rehin alıyorlar. İkide bir de kendisine birini yolluyorlar, birilerini yolluyorlar. Hadi gelsin ifade versin, oğlanı bırakalım. Şoförüne kadar alıyorlar. Fatih Bey iftira atmadıkça, olmayan şeyi itiraf etmedikçe, ki kendisine diyorlar ki itiraf et, tutuksuz yargılanırsın. Cezan onaylandığında da bir yıl ya yatarsın ya yatmazsın. Sana böyle bir şey ayarlarız. Savcının teklifine bakın arkadaşlar. Olacak iş mi? Dimdik ayakta durduğu için hepimizin gururu olan Fatih Keleş'i, oğlunu da ziyaret etmiştim. Burada ziyaret ettim. Necati Bey'in her zamanki gibi görüşlerinden istifade ettik. Serdal Bey'in 5 yıldır tarım yaptığı yerden apar topar gelmesine ve böyle bir şeye muhatap olmasına hayret ettik. Melih kardeşimin de birçok seçim koordinasyonunda falan kendisi görev yapmıştı. Görünce tanıdım. Melih kardeşimin de uğradığı haksızlığa üzüldük. Evladının sınavdaki başarısına da sevindik. Benim Kocaeli cezaevinden dayanışma duygularıyla ayrılıyorum. Büyük bir moralle, büyük bir motivasyonla geldiğim buradan hiç moralim bozulmadan, motivasyonum azalmadan, başaracağımıza olan inançla, ahlaki üstünlüğün elinde olduğu, psikolojik üstünlüğün partisinde olduğu, çoğunluk enerjisinin arkasında olduğu bir genel başkan olarak mücadele etmek üzere buradan da dün nasıl Silivri'den ayrıldıysak ayrılıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa yanıtlarım.
Bir soru sorabilir miyim? Ekol TV muhabiriyim. İsmim Melisa, soy ismim Yasemin. Şimdi bugün siz aslında bir programa konuk oldunuz ve o programda da şunu söylediniz. Aday olmayacağım. Tekrarladınız aslında bunu ama. Peki şunu tekrarlamak istiyorum. Eğer Ekrem İmamoğlu aday olamazsa B planınız tekrardan ne olacak?
Bir plan herkes biliyorsa plan olmaz. Ekol TV'nin de bu konuda merakına saygı gösteriyorum ama o da cevaba saygı göstersin.
Sayın Genel Başkanım, hakkında dokunulmazlık kaldırılması bir çalışma var. Bununla ilgili nedir son gelişme?
Öyle bir çalışma yok.
Efendim, Sözcü Televizyonu muhabiri Nedim Bayhan. İki sorum olacaktı. Birisi süreçle ilgili. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler TBMM'de yürütülecek süreç komisyonunun basına kapalı şekilde yürütüleceğini söyledi. Nasıl yorumlarsınız bu süreci?
Abdullah Güler'e kötü bir şey demek istemem. Grup başkanıdır, birlikte görev yaptık ama hadsizlik etmiş. Birincisi şu. Bu komisyonun nasıl çalışacağına bu komisyonun üyeleri yapacağı ilk toplantıyla karar verecek. Bu kararı verirlerse hep beraber buna da saygı duymak lazım. Komisyonun başka bir tür çalışacağına Abdullah Güler kim oluyor? Onda altın hisse mi varmış? Adalet ve Kalkınma Partisi 21 kişisini yollar. O kişilere illa kapalı oturum isteyin, basına kapalı olsun diye konuşurlarsa konuş. Orada tartışılacak. İşte nitelikli çoğunluk, yanlış hesaplar yapıyorlar. İYİ Parti katılmayınca 47'ye falan düşmüyor arkadaşlar. 48'e düşmüyor. Çünkü üye tam sayısının salt çoğunluğu, üye tam sayısının nitelikli çoğunluğu olur. Komisyon kurulduğu an bildirilen rakam üzerinden hesaplar yapılır. O eksikliği de giderelim. Bazı arkadaşlar kendi niteliklerini tartışmışlar attıkları tweette. Diğer taraftan şu kadarını söyleyeyim. Komisyonun nasıl çalışacağına komisyon karar verecek. Bunu böyle konuştuk. Meclis başkanının yapmadığını Abdullah Güler yapıyor. Hadsizlik yapıyor. Daha ilk günden komisyon üstünde tahakküm kurmaya çalışıyor bir. İkincisi, bu açıklaması iyi ki CHP tut ki bu komisyon karar verildi ve kapalı çalışıyor. Değil mi? Basın yok. O zaman iyi ki CHP girmiş diyecek misiniz arkadaşlar? Dünün endişelilerine söylüyorum. O komisyonda ne olup ne bittiğini, o komisyonda gerekli yerde müdahaleyi, gerekli yerde hep ne diyoruz? Şeffaflığa vurgu yapıyoruz değil mi? İyi niyetle çalışsın, şeffaf çalışsın, kimseden bir şey gizlemesin, şehit ailelerini, gazileri üzmesin, terörden zarar gören herkesi dinlesin, sivil topluma açık olsun. Bak Abdullah Güler'e kalsa kapılarını kapatıyor komisyon. İyi ki CHP var ki bugün bu cevabı veriyoruz. Yarın da komisyonda basının bilgilendirmesi konusunda en doğru yöntemi. Elbette böyle hassasiyeti olan bir komisyon. Örneğin MİT Başkanı gelecek, sunum yapacak, kapatacak tabii kapılarını. Biz bu kapıyı açın da demeyiz. MİT'ten duyduğumuz hiçbir şeyi de dışarıda gidip söylemeyiz. Ama bu komisyon basına kapalı çalışacak, ona komisyon karar verecek. Komisyonun vermediği bir kararı AK Parti'nin grup başkanı veremez.
Efendim ikinci sorum da şu şekilde olacak. Anayasa Mahkemesi Tayfun Kahraman hakkında hak ihlali kararı verdi. Fakat tahliyesi konusunda işi yerel mahkemeye bıraktı. Tekrardan Gezi Parkı davasına yeniden yargılanacak. Ne söylemek istersiniz buna?
Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin kararı doğru bir karar. Büyük bir memnuniyet duyuyorum. Tayfun benim üyemden öte kardeşim. Yani evladı evladım. Bu kararın verilmiş olması doğru bir karardır. Yerel mahkemenin de en kısa sürede Anayasa Mahkemesi'nin kararı gereğince hem yeniden yargılamayı hem de bu tutuksuz yargılama noktasında bunca zamandır olan hak ilanı ortadan kaldıracak kararı vereceğine inanıyorum.
13. Ağır Ceza Mahkemesi herhalde adli tatil olduğu için bir nöbetçi heyet var büyük ihtimal. O heyetin de bir an önce hukukun gereğini, hakkın gereğini yapacağına yürekten inanıyoruz. Bekleyeceğiz ve ümit ederim bugün, yarın en doğru kararı verirler.
Sayın Genel Başkan, hukuksuz olarak nitelendirilen süreçler, yargı süreçleri süreç komisyonuna taşınacak mı? CHP'nin bu masadaki rolü ne olacak?
Şimdi o komisyonun görevi demokratikleşme. Demokratik bir ülkede olmaması gereken her şey orada masaya taşınacak. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi, düşünsenize, bu kadar ağır hak ihlallerinin olduğu bir süreci sadece kendi adına da değil, dün Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı adına, yarın bir başkası adına. Bugün Türkiye'de sivil siyaset yargı eliyle dizayn edilmeye çalışılıyor ve bu aslında AK Parti ve MHP'deki siyasetçileri de tehdit ediyor. Şu kadarını söyleyelim. Yarın iktidar değişti. Bu açtıkları yoldan yapmayacağız da biz yürümeye karar verdik. Bir tane savcı yolluyorsun oraya, hem de aslında fevkalade CHP'li birini başsavcı diye yolluyorsun. AK Partili bütün belediye başkanlarına, ki şu anda Aziz İhsan Aktaş'ın ihale aldıklarının %17'si CHP'li, %83'ü AKP'li. İstediğin kadar geriye de gidebiliyorsun. Geçmişteki ve o iftiracıya bütün belediye meclis üyelerinin isimlerini verdirir. Onlara alırım. Her birinin yerine CHP'li belediye başkan vekili seçerim. Her bir AK Partili belediye başkanının da haysiyetinden oynarım. Utanmasam yapmayız da dönerim evlatlarıyla çocuklarıyla tehdit ederim. Bu her topun bir geriye dönüşü var. Allah'tan biz intikam fikrinin insanları değiliz. Demokrasi fikrinin, adalet fikrinin insanlarıyız. Bakın bir gözü dönmüşe denk gelecekler. Bu yaptıkları zulüm ilk seçimden sonra kendilerine dönecek. Bütün AK Partili milletvekilleri, belediye başkanları, belediye meclis üyeleri bu deli bozukların açtığı yoldan gidecek bir deli bozuğa denk gelse tehdit altındalar. Demokratik siyaset tehdit altında. İftiranın güç kazandığı, gerçekliğin irtifa kaybettiği bir algı yönetim sürecine sağ olsun bu kardeşlerim de, gerçi TRT burada yokmuş, diğerlerini de şimdi şey yapmayayım. Adı geçen bazı kardeşlerim de elinden gelen katkıyı sağlıyorlar. Hakikatin arkasında durmak lazım. Hakikatin, iftiranın arkasında durmamak lazım. Hakikatin arkasında durunmak hem bütün gazetecilerin mesleki görevidir hem de her birimizin insani görevidir. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Nereden böyle?